Merhabalar, selamlar. Uzun zamandır yalnızım ve hayatımda kimse yok diyorsanız, bundan sonrasında karşıma çıkacak olan kişi nasıl biri merak ediyorum diyorsanız, bu video sizin için uygun olabilir. Kolektif bir açılım yapacağız. Deste seç şeklinde olmayacak. Genel böyle anın içerisindeki enerjiyi görmek istedim. Tabii ki kolektif bir açılım olduğu için, daha geniş bir alana hitap ettiği için açılımın %100'ü size uymayabilir ama içinde bazı ifadeler, semboller bir öngörü kazandıracaktır diye düşünüyorum. Günün sonunda açılımları yapma sebebimiz gelecekten haber vermek ya da kehanet yapmak değil. Anın içerisindeki enerjileri ve potansiyelleri görüp bir fikir sahibi olduğunu unutmadan dinlerseniz şayet çok daha keyifli olacaktır diye düşünüyorum videoları seyretmek. Kendi ürettiğim destelerden kullanacağım. Burada keseli hallerini görmüş olduğunuz desteler yine benim kendi üretmiş olduğum desteler. Eğer tarotla ilgileniyorsanız, sipariş vermek isterseniz de Trendyol Sevilayca mağazasından destelerime ulaşabilir, siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Eğer bu video ile beraber ilk defa bizimle karşılaşıyorsanız ve abone değilseniz abone olmayı, tüm bildirim zillerini açmayı unutmayın ki daha sonrasında yapacağımız videolardan da anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlarım. Ve videoyu beğenirseniz beğeni tuşuna basmayı, pozitif yorumlarınızı bizi desteklemeyi ihmal etmeyin. Böylelikle karşılıklı bir onurlandırmayı sağlamış oluruz. Ben de minnettar olurum sizlere. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet, beni genellikle hanım arkadaşlarım dinlediği için ben onların gözünden bu açılımı yapacağım. Yani ne demek istiyorum? Beni dinleyen hanım arkadaşlarımı önümüzdeki süreçte hangi eril enerjiler, hangi er kişiler bekliyormuş, onlarla ilgili bir bilgi sahibi olalım istiyorum. Spika eril dişil konuşturma destemi tabii biraz daha farklı fonksiyonlarda kullanacağım bu sefer açılımda. Tipolojilerden de yararlanabiliriz bu noktada diye düşünüyorum. Evet, sözü daha fazla uzatmadan o zaman hemen açılıma geçelim. Öncelikle hanım arkadaşlarım hali hazırda anın enerjisinde hangi düşünce yapısına gelmişler, hangi enerjiye geçmişler, bunu bir görelim istiyorum. Bunun için de buradan yardım alacağım. Evet, beni iyi niyetleriyle ve tüm samimiyetleriyle dinleyen hanım arkadaşlarım için bütün kalbimle ben de niyet alıyorum. İlahi kaynaktan, pozitif kaynaktan en doğru bilgileri almaya, hem sizler hem de kendim için de maksimum faydayı yaratabilecek şekilde aktarmaya. Bakalım güllerin enerjisinden en yüksek frekansla beraber bizlere bazı bilgiler aksın. Burada bu kart <laughs> kendini attı. Şöyle söylüyor. Dişil arkadaşlarımın pek çoğu tabii içindeki inancı da koruyor ve diyor ki ilahi bir enerjinin aslında karşıma çıkacak olan kişiyle bana bir yol açacağına inanıyorum. Ve gönlümü doyuracak olan o enerjiyle buluşacağım diyor. İçten tabii bir şey var, spritüel bir bakış var. Pek çoğunda ruhsal olarak gelişmiş bir inanç var. Bunu da bu kart bana söylemiş oldu bir noktada. Evet, o zaman beni dinleyen hanım arkadaşlarım bakalım hali hazırda hangi enerjilermiş kartlar bize bunlarla ilgili bir öngörü kazandırsın istiyorum. Şunu almak istiyorum. Şöyle biraz daha karıştırasım var.
Şuradan da bir kart alalım. Bir de şunu alalım. Bakalım beni dinleyen hanım arkadaşlarım halihazırda hangi düşünce ve enerji yapısına geçmişler? Bu kart gözümün önüne gelmişti açılıma başlamadan önce, burada da geldi. <clears throat> Şimdi dişil enerjilerin pek çoğu kendisini aslında sürecin içerisinde bir alanda sıkışmış gibi hissedenler var. Ama tabii kararlı bir enerjiye geçenler de var. İlahi aslında yardıma güvenenler de var. Fakat sorgulayan da bir enerjideler. Daha önce yaşadığı ilişkilerde belki çok fazla söyleyecekleri şeyleri söyleyememişler ve şu an böyle bir suskunluk enerjisindeler. Bir takım kaygıları var mı? Var bir noktada ve şey diyor, yani hani araftayım ve ne için kaygılanacağımı şaşırdım diyen enerjiler var. Yani yalnız geçen zamanımı mı düşüneyim diyor, yoksa ilişkilerden yoksun kalışıma mı tasalanayım ya da kadınlık enerjimi doğru düzgün yaşayamamış oluşuma mı üzüleyim? Yani ben neye üzüleyim diyor aslında hayatın içerisinde. Her şeyin çok farkında. Fakat şunun da farkında. Yani karşı tarafa çok fazla müdahale edilemediğinin, yani müdahale edilmekten kastım şu, dişil enerji neyin ne olduğunu, hayattaki ihtiyaçlarının farkında. Fakat o olgunlukta belki bir eril enerjiyle karşılaşamamış olmanın verdiği bir endişe, kaygı, üzüntü içerisinde de olabilir gibi geldi bana. Bunun için de böyle bir suskun, kendi içine dönmüş olarak görüyorum. Ve bundan sonrasında gerçekten doğru kişi olduğuna emin olmalıyım diyor karşıma çıkan kişinin. Artık böyle abuk subuk ilişkilerde zaman kaybetmek istemiyorum diyor. Yanılmak istemiyorum diyor. Hayat geçiyor, zaman geçiyor, yaşım ilerliyor. Benim de bazı duyguları yaşamakla ilgili tabii ki bazı yaş döngülerin enerjisi çok daha farklıdır. Bunun da farkında. Ben diyor ne zaman yaşayacağım diyor. Yani hayatı ve o kadınlık enerjimi ben ne zaman yaşayacağım? Neye üzüleyim? Ne için kaygılanayım? Hayat zaten yeterince zor. Bir de böyle doğru ve sağlıklı bir ilişkin içerisinde olamamak, zamanın geçmesi, kendi dişil enerjimi doğru bir şekilde kullanamamam. Bütün bunları sorguluyor. Bütün bunların farkında ve gerçekten bundan sonrasında sağlıklı bir ilişkinin içerisinde olmak istediğini çok net bir şekilde dişil enerjiler bana söyledi. Biraz suskunlar, işe dönmüşler. Artık hani yüce yaradana niyetlerini arz ediyorlar gibi geldi bana. Dişil enerjilerin genel hal ve tavrı bu şekilde. Evet. Başka ne söyleyebilirim?
Yani şu an için bu kadar yeterli bence. Dişil enerjiler dediğim gibi kararlı, ne istediğini bilen bir enerjideler. Tabii ki buradaki yalnızlık metaforu şöyle de olabilir. Bazı kişiler gerçekten uzun zamandır hayatlarına kimse girmemiş olabilir ya da şunu da söylüyor olabilir dişil enerjiler. Evet işte hep bir flörtler, tanışmalar, birileri geldi gitti ama o gelen giden enerjilerin içerisinde kendimi yalnız hissettim. Yani tamamlanamadım bir türlü diyor. Artık diyor tamamlandım, doğru olduğuna inandığım kişilerle bir arada olmak istiyorum. Buna ihtiyacım var diyor. Ben bunun farkındayım. Böyle kişiler hayatıma gelsin ve kendimi artık kilitlemiş olduğum o kafesten çıkarayım. Kendi özgür ruhumu daha doğru bir şekilde yaşayayım istiyor dişil enerjiler. Çok da haklı ve doğru bir istek olarak görüyorum. Peki <clears throat> eril enerjilerle ilgili bakalım, soralım. Yani bundan sonrasında kendini yalnız hisseden ve yalnız olan dişil enerjilerin karşısına çıkacak olan eril enerjiler nasıl kişilermiş? Bakalım bunlarla ilgili kartlar bize mesajlar versin. Şimdi yani geçmişten bir kişi de tekrardan karşınıza gelebilir arkadaşlarım. Uzun zaman öncesinde belki de bir arada olmuş olduğunuz ya da sizin de belki takılı kalmış da olabilirsiniz. Yani <clears throat> evet yeni bir kişi istiyor olabilirsiniz ama bir noktada şöyle bir şey de olabilir. Sizi kıran bazı eril enerjiler olmuş olabilir. Onların tekrardan bir sürpriz yapma durumu da söz konusu olabilir. Böyle bir durumda çıktı. Ama bundan sonrasında karşınıza çıkacak olan kişiyle kesinlikle şöyle bir durum söz konusu olacak. Hani kopmamak üzere bir araya gelme durumu söz konusu olacak. Yani bir sürpriz yapıp belki geçmişten bir kişi hayatınıza yeniden girebilir. Ya da yeni girecek olan kişi kendi hayatında çok zorlu süreçleri aşmış bir kişi de olabilir arkadaşlar. Evet, kendi hayatında zorlu bir dönemden geçmiş. Yani karşınıza gelecek olan kişi de aslında acının tanımını bilen bir kişi olabilir. Acılar yaşamış, zorlu süreçler yaşamış bir kişi olabilir. Ve bir anda aslında bakın buradaki ben sürpriz kartını biraz şöyle algılıyorum. Bir anda karşınıza çıkacak bu kişi. Ya geçmişinizden ya da yeni gelecekte olsa bir anda sürpriz bir şekilde karşınıza çıkacak ve sizdeki aslında o potansiyeli, sizdeki o sevgiyi gerçekten görebilecek bir kişi olacak diye düşünüyorum. Yani şunu demek istiyorum. Daha önce hayatınızda gelmiş olan kişilerin fark etmediği güzelliklerinizi ve özelliklerinizi fark edecek, buna kıymet verecek ve size gönülden bağlanacak, sizin elinizi tutup bir daha bırakmak istemeyecek bir kişi olabilir gibi geldi enerji olarak biraz da bu şekilde.
Peki hali hazırda neler yapıyor ya da mesleki olarak bir bilgi verecek mi bakalım? Anahtar kelimelerden birazcık da bu noktada yardım alalım. Beni dinleyen hanım arkadaşlarımın hayatına girecek olan kişiyle ilgili bakalım anahtar kelimeler destesi ne söylemek istermiş? Arkadaşlarım geçmişten biri olma ihtimali şu an arttı gibi yani. Şurada çünkü af dilemek kartı geldi. Bakın şurada şey vardı ya. Karşına çıkmaya utanıyorum, beni affeder misin? Geçmişinizden bir kişi olabilir. Yani bu yakın geçmiş de olabilir. Artık bilemiyorum. Siz kendi durumunuza göre algılayın. Şu an bu kişi hali hazırda kendi hayat rutinlerinin içerisinde ilerlediğini, işinde gücünde olduğunu birazcık görmekteyiz. Tekrardan sizinle bir araya gelmek isteyecek arkadaşlarım ve bu kişi dediğim gibi biraz geçmişinizden bir kişi olabilir. Yani bu yakın geçmiş, uzak geçmiş artık onu siz bilin. Hani yeni gelecek olan kişi eskiden bir kişi de olabilir bazı kişiler için. Yani tekrar buradaki enerji burada çıktı. Sizden af dileyecek ve pişmanlığını dile getirecek bir kişi olabilir arkadaşlarım. Eğer bu geçmişinizdeki kişi ise şu an dediğim gibi daha böyle işinde, gücünde, biraz Başak Burcu enerjileri de var gibi geldi. Toprak elementi enerjileri de var. Tabii burada sadece burçlara odaklayıp sıkıştırmak istemiyorum enerjiyi ama daha böyle şu an günlük rutinlerinde olan bir kişi arkadaşlarım. Ya da geçmişinde dediğim gibi zorlu süreçlerden, hani iki türlü okumuştuk ya buradaki durumu. Zorlu süreçlerden geçmiş bir kişi ise bu da bu durumunu aslında kendi içinde içselleştirip düzeltip hayatın içerisine tekrardan temize kendini çekip size gelecek olan bir kişi de olabilir. Bu kişi biraz daha ofis işleri yapan bir kişi olabilir, araştırmacı olabilir, yazar olabilir ya da bilgisayar başında çalışan bir kişi olabilir. Mesleki olarak bunları söyleyebiliriz. Ya da bir kuru temizlemesi de olabilir, yani bilemiyorum. Başka ne söylemek ister yeni kişiyle ilgili? Evet, sizinle bir iletişime geçme durumu olacak. Eğer geçmişinizdeki kişi ise arkadaşlarım yeni gelecek olan kişi, burada bir iletişime geçip af dileme durumu var bu kişinin sizden. <clears throat> Fiziksel mücadele gerektiren işlerde de bulunabilir bu kişi arkadaşlarım. Ya da şu an hayatınıza yeni girecek olan kişi, daha önce de yorumladığım gibi kendi geçmişindeki bazı şeyleri çözümlemeye çalışan, kendi zorlu süreçlerini tamamen üstünü örtmeye çalışan ve enerjisini temize çekmeye çalışan bir kişi olabilir. Yani burada dişil enerjiler yorgundu ya şey olarak, hani kaygıları vardı, hayat geçiyor, zaman geçiyor. Karşınıza çıkacak olan kişiler de arkadaşlarım, onlar da muhtemelen hayatlarında zorlu bitişler yaşamış kişiler olabilir.
Evet, gücünü toparlamaya çalışan bir kişi ya da sporla da ilgileniyor olarak da yorumlayabilirsiniz kendi durumunuza göre. Ama gelecek olan kişi arkadaşlarım sizi gerçekten kucaklayıp sarıp sarmalayacak ve sizinle aile kurmak isteyecek bir kişi olabilir. Ya da geniş bir ailenin içerisinde olan bir kişi de olabilir bu kişi. Farklı potansiyellerde söylüyorum. Herkesin durumu farklı olduğu için. Evet, bir farkındalığa geçecek arkadaşlarım. Eğer tekrar şöyle yapayım. Geçmişinizden bir kişi ise bu kişi bir farkındalığa gelip düşünüp size pişmanlıklarını ifade edecek. Ya da yeni gelecek olan kişi ise dediğim gibi hayatın aslında gereklerinin farkına varıp kendi geçmişini temize çekip gücünü toparlayıp size gelecek olan bir kişi. Yani siz ne kadar hayatın içerisinde zorlandıysanız karşınıza çıkacak olan kişi de aşağı yukarı denk enerjilerde olacak. Yani şunu demek istiyorum. O da hayatın farkına varmış bir kişi gelecek. Evet, hani siz diyordunuz ya bundan sonrasında karşıma çıkacak olan kişi artık doğru kişi olmasını istiyorum vesaire diye. İşte enerjinin denk olması için de bu kişinin de biraz acılardan zaten geçmiş olması gerekiyor ki keza öyle de gözüküyor. Yani yeni gelecek bir kişi ise dediğim gibi o da hayatın, feleğin çemberinden geçmiş ve kendi gücünü toparlayıp kendini yeniden iyileştirip şifalandırıp karşınıza çıkacak olan bir kişi olabilir. Geçmişinizden bir kişi ise de pişmanlıklarını size ifade edip bu ilişkiye yeniden başlamak isteyen bir kişi de olabilir sevgili arkadaşlarım. Peki tarot ne diyor? Yeni gelecek olan kişiyle ilgili bakalım hayatınıza. Yani bu yeni kişi yeni kişi de olabilir ya da eski kişi yeniden de olabilir gibi gözüktü bu açılımdaki enerjiye göre. <clears throat> Evet, kupası güzel bir başlangıç var. Duygusal bir başlangıç var. Mahkeme kartı, bakın orada bir fikre, kanaate varmak vardı. Anahtar kelimelerde çıkmıştı. Muhtemelen karşınıza çıkacak olan kişi artık düşünüp taşınıp yani yeni kişi ya da eski kişi. Yani tekrar tekrar aynı şeyi söylemek istemiyorum ama belli bir mantığa ve hayatın gereklerinin farkına varan bir kişi olacak. Hayatı muhakeme etmiş artık, elden geçirmiş, değerlendirmiş olacak ve kendini sağlam ve doğru bir şekilde göstermek isteyen bir karakter gibi. Evet, şu an hali hazırda tabii ki bu kişi arkadaşlarım hayatındaki bazı şeyleri dengelemeye çalışan bir enerjide. Burada bir para ikilisi, para üçlüsü kartları geldi. Bunlar olumlu kartlardır. Yani genel olarak güzel olduğunu düşünüyorum ben bu kartların.
Kendi enerjisini de dengelemeye çalışıyor olabilir bu kişi ya da hayatında bazı süreçleri dediğim gibi oturtmaya çalışıyor. Günün sonunda zaten burada bir muhakeme kartı, yani mahkeme kartının gelmesi enerjinin güçlü olduğunu söylüyor. Bir farkındalığa, bir uyanışa, kendi yeteneklerini fark etmek olabilir. Kendini doğru bir şekilde göstermek isteyen bir kişi olabilir. O yüzden de orada bir hazırlık süreci var. Gelen kişi ama günün sonunda arkadaşlarım tüm duygularını, kalbini size açacak. Evet, bakın bir bekleme enerjisi var. Parasal konularını iyileştirmeye çalışan, hayatında bakın bir dengeleme hakikaten. Yani şey gibi düşünün, bilgisayarınıza bir program yüklersiniz, yani yükleniyor denir. <laughs> Aynı o şekilde geldi. Bu kişi eski bir kişi de olsa, yeni bir kişi de olsa arkadaşlarım yükleniyor. Yani enerji yükleniyor. Şu an bu kişi hazırlanıyor size sanki. Aa, bakın Kupa Kralı da geldi. Çok enteresan. O zaman şöyle de söylemek istiyorum. Duygusal bir kişi olabilir demiştik zaten burada. Su elementi burçlardan bir kişi olabilir arkadaşlarım. Yani balık, akrep, yengeç olabilir. Ya da gerçekten duygusallık ve romantizmin dibine kadar yaşanabileceği bir ilişkinin içerisine geçebilecek olabilirsiniz. Ama tabii bu kişinin tabii ya aslında bu herkes için geçerli. Hayatın içinde o aşkı, romantizmi yaşamak için de bazı maddi koşulların sağlanması gerekiyor. Bu kişi bunlarla ilgili zaten bir hokkabazlık yapıyor. Yani hayatını dengelemeye çalışıyor parasal alanlarda. Kendini doğru bir şekilde gösterecek ki, var edecek ki, hayatını dengeli bir alana sokacak ki size olan duygularını çok net bir şekilde sunabilsin. Evet. Yani bir hazırlık aşaması var arkadaşlarım. Sistem hazırlıyor bunu yalnız, öyle söyleyeyim. Sistem hazırlıyor. Çünkü mahkeme kartının enerjisi çok büyük. Burada simyacı geldi. Yani hani hakikaten dengeleniyor. İlahi plan aslında enerjileri böyle birbirine katıp da sizin için en doğru kişiyi hazırlıyor. Öyle söylemek istiyorum. Bu kartlarımı alayım. Anadolu kehanetlerinden de sorayım. Peki bu olası ilişkiyle ilgili Anadolu kehanetleri ne söylemek ister? Beni dinleyen hanım arkadaşlarımın bundan sonrasında yalnızlık çeken, yalnız olduğunu hisseden hanım arkadaşlarımın hayatına gelecek olan kişi ve ilişkiyle ilgili hangi enerjiler söz konusu? Biraz Anadolu kehanetleri bize bunlarla ilgili mesajlar versin.
Kararsız kaldım. Aa, dolunay, dolunay zamanı. Şimdi önümüzde bir dolunay var. Aslan dolunayı var. Bir dolunay zamanından sonra bir şeyler çok daha belirgin olabilir arkadaşlarım. Tabii biz zamansız zaman dedik ama bir dolunay, bir belirginleşme var. Yani bir şey hakikaten görünür hale gelecek. Çok bereketli bir sürece gireceksiniz. Bu ilişki her iki taraf için de bence büyük şans olacak gibi de geliyor. Yani maddi problemler varsa da eril enerjinin hayatında. Evet bakın umutlar ve başlangıçlar. Çok güzel bir başlangıç var. Çok bereketli, çok keyifli bir enerjiye geçiş söz konusu. Yani hayatınıza yeni girecek olan ilişki arkadaşlarım dediğim gibi hazırlanıyor, hazırlanıyor. Sizi koruyup kollayacak, kuşatacak bir enerji. Birdenbire olacak. Birdenbire. Bakın Adalet Kulesi geldi. Bu zaten çok önemli. Yani şey olarak, enerji olarak da. Adalet Kulesi'nin gelmesi arkadaşlarım şunu söylüyor. Bakın burada da bir dolunay ya da ay döngüleri teması var. Yani şunu söylemek istiyorum. Artık zaman zaten tamamlanmış sizin için. Anlatabiliyor muyum? Ve hakkınız olan, sizin için adil olacak olan, ihtiyacınız olacak olan enerji sizin için hazırlanıyor ve size gelecek. Yani bu beklemediğiniz şekilde olacak. Belki ummadığınız kişiden ummadığınız reaksiyonlar alabilirsiniz. Hatta böyle söylemek istiyorum. Mabet kartı, demlenme kartı, emek vermek. Bakın evet. Yani hayatınıza yeni girecek olan kişi arkadaşlarım şu an maddi koşullarını sağlamlaştırmaya çalışıyor. Çünkü sizinle güçlü sağlam bir yapı kurmak istiyor. Ve bakın hayatın keyfini sizinle almak istiyor. Biraz kupa ikilisi gibidir de bu enerji. Sizinle bir araya geldiğinde artık hayattan keyif almak isteyen, lezzet almak isteyen ve güzel bir enerjiye geçmek isteyen, sağlam bir yapı kurmak isteyen bir kişi olduğunu görüyoruz. Ama şu an kendi maddi koşullarına odaklanmış da bir kişi arkadaşlarım. Evet, yani hazırlanan bir enerji var sizin için. En doğrusu en hayırlı zamanda, en tez zamanda bütün kendini yalnız hisseden arkadaşlarım için en güzel ilişki potansiyelleri gerçek olsun diye bütün kalbimle ben de niyet ediyorum. Son olarak da Sirius Uyanış destesinden de kart seçip videoyu tamamlayacağım.
Beni dinleyen hanım arkadaşlarım için Sirius Uyanış Destesi ne söylemek ister onların süreciyle ilgili? İçinizdeki şefkati kesinlikle muhafaza edin. Kendi dişil enerjinize, dişil yanınıza güvenmeye devam edin. Bakın içinizdeki masumiyeti koruyun ve saf sevgide kalın. Diyor ki seni gözeten şey zekanın aklın da ötesinde olan bir güç. Kutsal anaç ruhunla beslenip besleyebilirsin. Bu bir mucize gibi de düşünülebilir. Burada bir Meryem Ana enerjisi var arkadaşlarım. Bir kutsiyet söz konusu. Biliyorsunuz Hazreti Meryem de çok fazla zorluklar içerisinden aslında çıkmıştır ve mucizelere mazhar olmuştur. O yüzden sizin için de birdenbire gelişecek mucizeler ve bir korunma söz konusu olabilir. Buyurun, hoca kartımız da geldi. <laughs> Hocamız da geldi. Nasrettin Hoca da geldi. Evet arkadaşlarım, bundan sonra hakikaten karşınıza çıkacak olan kişi sizin evlilik yapacağınız kişi olabilir. Bir kere bunu söylemek istiyorum. Burada zaten çıkmıştı ya, dişil enerjiler şey demişti. Hani ben bundan sonra doğru kişi olduğuna emin olmak istiyorum. Sağlam bir ilişki enerjisinde olmak istiyorum. Ki bu kartta da evlilik enerjisi söz konusudur. Hatta benim <clears throat> yazdığım burada sözde de böyle evliliğe atıfta bulunan bazı cümleler var. Hayatın aslında gece ve gündüz gibi birbirini tamamlayan, iyi ya da kötü gibi birbirini tamamlayan pek çok konu üzerinde işlediğini, her şeyin tabii bir zamanı vakti olduğunu da bize söylüyor. Evet, o zaman vakit gelince eğer çocuk sahibi olmak isteyen dişil arkadaşlarım varsa, anneliği tatmak isteyenler varsa bunun bundan sonra karşınıza çıkacak olan ilişkide söz konusu olabileceğini ya da evlilik gibi daha resmi ciddi bir kurum enerjisine geçmek isteyenler varsa onlar için de böyle bir evlilik enerjisinin söz konusu olabileceğini kartlar bana söyledi. Evet, sağlam bir yapı kurmak, daha güzel enerjilere geçmek söz konusu olabilir. Bundan sonra karşınıza çıkacak olan kişi ve ilişki potansiyelinde. Evet sevgili arkadaşlarım, benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kendini yalnız hissedenler yalnız hissetmesinler. Yüce Yaradan sizler için en güzel enerjileri hazırlıyor, denkliyor ve kararlaştırılıyor. Gönlünüzden geçtiğinden, umduğunuzdan çok daha güzel olanlarıyla, hayal ettiğinizden çok daha güzel ve kadir kıymet bilenleriyle karşılaşmanızı bütün kalbimle ben de diliyorum. Ve sizleri buradan kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.